Bu maratonun son bölümü Süper Lig'de ve kritik maç.
Devam ediyor. <laughs> Demesin.
Sürdürdü.
Ya faul veriyor buna ya.
Ama daha öncesinde faul var
Siktir git ya.
Çekti herhalde abi.
diyor maçın hakemi.
Bak burada net penaltı ya. Net penaltı adamın var ya. Şurasına Gol be!
Dönen top, şut, gol!
Gol be! İşte bu be Yunus.
Harika bir gol attı Yunus.
Gel buraya.
Harika bir gol attı Samsun'da.
Yunus Akgün.
Vurdu topa. Yunus Akgün.
Aferin lan Yunus.
14. dakika.
Böyle şampiyonluğum olacağına hiç
Galatasaray taraftarı seviniyor
Böyle
olmasın dayı.
Samsun'da.
şampiyonluğum olacağına hiç olmaz.
Vallahi hiç olmasın dayı.
Bırak bunları ya.
Ali sen de fanatik bir Galatasaraylısın.
Yunus Akgün.
Merhaba arkadaşlar.
Emin Turan, Candaş Elvin yardımcıları, Yiğit Arslan maçın dördüncü hakemi sevgili izleyenler.
Bugün Galatasaray Samsun maçında beraberiz. Yanımızda fanatik kuzen var. Fenerbahçeli kendisi.
Şu anda tribünlerde bayraklar açılıyor.
Cengiz, maç sonu kaç kaç olur?
3-2 Samsun.
Koreografi hazırlığı devam ediyor.
Ben de Galatasaray'ın 3-1 ya da 4-1 gibi skorlarla, farklı bir skorla geçeceğini düşünüyorum ama Samsun yine de zor bir takım.
Seremoni için herkes yerini alırken bu şehrin çocukları Samsunsporludur yazılı tişörtlerle çıktı minikler.
Bu arada arkadaşlar videoyu paylaşıyorum. Herkes çok izliyor. İzlenmelerimiz güzel ama abone sayımız çok düşük.
Galatasaray
Tribünde de aynı cümleyi görmek mümkün.
Kanal şu an 30 binin üstünde görüntüleme aldı ama abone sayımız 100'e
Şehrine sahip çıkan
Galatasaray Samsunspor maçı.
ulaşamadı. Lütfen.
Kral maskesini
Samsun taraftarı olmuyor taraftarı.
Osimhen'i olan kazanır oğlum.
Atatürk Duranların peşindeyiz sloganıyla, taraftarın desteğiyle, şehrin tutkusuyla şu anda tribünde Samsun'da.
Kral maskesini takıyor. Şu bugün gol atacak. Bu çok gösteriyor çünkü. Atar bugün. Muslera bir tane gol yiyecek.
Galatasaray taraftarları da takımlarını yalnız bırakmadılar. Dün gün içerisinde onları karşıladılar.
Samsunspor'un sahası.
<clears throat> Samsun şu an 3.
Sevgiyle kucakladılar.
değil mi?
Üçüncü.
Bugün bu maratonun son bölümü Süper Lig'de ve kritik maç Samsun'da başlıyor.
Devam ediyor. <laughs> İlk maç başladı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ev sahibi Reeder Samsunspor başlıyor maça.
Hadi Cimbom.
Van gelen
Hadi Samsun. Samsun yenersin ya.
Çok zor bir deplasman ya. Trabzon'dan daha zor bir deplasman.
Muya, Şanay
Bence de.
Demesin.
sürdürdü.
Ya faul veriyor buna ya.
Ama daha öncesinde faul var
Siktir git ya.
Çekti herhalde abi.
diyor maçın hakemi Ozan Ergün.
Evet, ondan sonra çek.
Çekti çekti abi.
Ya hiçbir şey yok ya.
Böyle şey olmaz.
Bak burada net penaltı ya. Net penaltı adamın var ya. Şurasına çarpıyor, omzuna da çarpmıyor.
İşte maçın başındaki pozisyon yeniden ekranlarda. Oyun devam. Emre Osimhen'in pası. Şimdi yerden Yunus'a doğru.
Offside yok lan, oyna. Oyna lan, offside yok.
Galatasaray geliyor Samsun'da. Yunus Akgün yerden gönderdi Sara.
Ya Yunus oyunu öldürdün anasını satayım ya.
Gabriel Sara zorluyor.
Aa, çekildi.
Dokundu topa. Boşta kaldı Kaptan Zeki.
Ya o Yunus'a baksana arkadaşlar, bilerek vermedi resmen.
Olivier Ntcham.
Yunus oyunu orada öldürdü.
Tempo devam ediyor maçın başında.
Resmen bilerek vermedi adama ya.
Olivier Ntcham.
Bana bak lan, bunlar nasıl pas atmıyor forvete ya?
Malik Març'ı bekledi. Emre'ye bıraktı.
Adam ikidir koşu gösteriyor, ikisinde de pas atmadılar.
Holse. Laurienté.
Oh, no, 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 no.
Holse gol! Holse!
Rezil
Bence bu.
Dakika 9.
ettiler var ya, rezil etti resmen.
Reeder Samsunspor öne geçiyor Galatasaray karşısında.
Defansı mal etti. Efsane bir pas attı ha.
Gol Carlo Holse. Tribünler ayakta Samsun'da.
Savunma yattı yattı. Savunma var ya bitik ya.
Ya var ya, adamlar resmen
Dakika 9.
Savunma bitik bak.
uyuttu takımı ha.
Bak pozisyona baksana bak. Eren'e bak. Bak burada görüyor.
Ama var ya resmen uyuttular
Bak.
Ev sahibi etkili geldiği an.
ha.
Bak Abdülkerim'e bak.
Offside olabilir mi lan?
Bak Abdülkerim hareket etmiyor
Yok, offside yok.
Ağlara giden top.
bile ya. Koşmuyor bile adam.
Skor 1-0.
Dibinde ya, dibinde koşmuyorsun bile ya. Bak topu
La bak
Tribünlerde gurur
izliyor sadece ya.
ya, la bak ya, aynen. Vallahi doğru söylüyorsun.
Ozan Ergün dinledi. Offside
Offside değil.
Ve VAR'dan döndü.
dedi. Offside dedi. Ağlara giden top.
Offside yok ama bence ha.
Gol değeri kazanmıyor.
Ben de görmedim lan offside.
Offside.
Ben
Bence offside değil.
Offside.
dedim ya hiç offside var.
Ha?
Adam ileri çıkıyor ya.
Ben hiç offside olduğunu düşünmedim ya.
Topa vurmadan ileri çıkıyor.
Sanki geriden çıkıyordu çok.
Carlo Holse'nin ağlara gönderdiği top.
Bence offside yok.
Topa vurmadan ileri çıkıyor.
Gol değeri kazanmadı. Offside kararı var Samsun'da.
Adamlar golü vermediler valla.
Yok yok, topa vurmadan ileri çıkıyor.
Bir pozisyon değil.
Hayır.
Şalay.
Bence goldü valla.
Rick Van Drongelen bugün sol tarafta.
Ya gol değil.
Şalay'ın yine karşısında.
Ya ola bak ya, topsuz alanda adamı yatırıyor yere ya.
İki oyuncu da yerde. Ozan Ergün faulü verdi. Karar serbest vuruş diyor.
Ben değer mi abi?
Topsuz alanda vurdu ha.
Rick Van Drongelen. Dönen top, şut, gol!
Gol be! Gol be! İşte bu be Yunus.
Harika bir gol attı Yunus.
Gel buraya.
Harika bir gol attı Samsun'da.
Yunus Akgün.
94. dakika. Yunus Akgün.
Aferin lan Yunus.
14. dakika.
Böyle şampiyonluğun olacağına hiç
Galatasaray taraftarı seviniyor.
Böyle şampiyonluğun olacağına hiç olmaz.
olmasın dayı. Vallahi hiç olmasın dayı.
Bırak bunları ya.
Ali sen de fanatik bir Galatasaraylısın bak.
Yunus Akgün
Sen orada pozisyonu
Oğlum bak aynı çizgi.
çok sert vuruyor.
gördün.
Bak buradan bakınca yoktu.
Galatasaray öne geçiyor.
Ben de sana ilk başta ne dedim?
Ya
Gol dedim.
İtirazlar var.
buz gibi gol.
Ben de sana ilk başta gol dedim.
Maçın hakemi Ozan Ergün'e.
Buz gibi gol. Bir çizgi yarım saat sonra çekilir mi ya?
İşte yaşananlar da ekrana yansıyor. Osimhen orta, savunma oyuncuya beden sekti Yunus.
Yarım saat sonra sana nasıl o şeyi
Etkili yaptığı
Uy!
gösterirler ya?
O çivi
işlerden biri.
Demek ki oynuyorlar.
gibi çakmış.
Sol ayağıyla yine klasik
Ya kim oynayacak?
Ya şu yarım saat sonra gösterdiği pozisyonda şu parmağım kadar şeyi gösteriyor.
vuruşlarından birini yaptı. Harika bir gol attı.
Offside'a girmiş.
Fener Galatasaray maçında da 2 santim.
Bunu anlatmaya çalışıyorum bak.
Tavana gönderiyor.
Bunu anlatmaya çalışıyorum.
Kumsal Yunus Akgün gol attı.
Onda da aynı şekilde.
Kalabalık
Yarım
Haydi hele
savunma top
saat sonra
kurban olsun.
ağlara bu şekilde gidiyor.
gösterdi.
Galatasaray.
Rencide
Ya baba.
Galatasaray
olmasın takım diye
Dede senin
önde.
verdi o şeyi.
karıncan gol attı. Amca, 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 amca,
Oo, aferin benim güzel kızıma. Aferin benim güzel yeğenime. Galatasaray formasını giymiş gelmiş. Çok yakışmış.
Şu anda sahada yapılmış değil.
Hadi koş.
amca hani Talisca'nın attığı golü Yunus Akgün attı.
Bu sezon 7.
Hı. Hadi gel bakayım, galiba bu da vardan dönecek ya.
golünü attı Yunus Akgün.
Gönderdiler.
7 gol 7 asist oldu.
Zikir
Carlo aşağıya
<laughs> Gel
maç
doğru, Muya'ya
zilgin bak.
bitti.
doğru.
Ben
Ne lan?
Bu arada iki takım oyuncularının da itirazı.
gözümde bu maç şu an seyir zevki vermiyor bak.
Yok ya.
Vallahi vermiyor.
Zeki Yavru ve Barış Alper.
Çünkü adamların hakkını yediler ya.
Ya ne yapacak? Ona bakarsan Galatasaray'ın da penaltısını vermediler.
Vallahi hakkını yediler. Tamam, ona ben bir şey dedim mi? O pozisyona ben bir şey demedim.
Net penaltıyı da yediler ama.
Ama orada adamın arkası dönük olduğu için vermemesi normal yani.
Hızlı başlayan maçta 15
Gol değil.
Ya baba
dakika geride kalırken
Nasıl?
kalbisi bile vermedi.
şimdi Şalay Muya karşıladı.
Öyle olmuyor işte. Bak Eren orada bum.
Davinson
Ama sana bir şey söyleyeyim mi? O Samsun'un golü verilse Galatasaray buradan var ya zırnık 0 puanla dönerdi.
Lemina'ya baktı, Saray'a bıraktı. Yunus. Van Drongelen yine kapattı çizgiyi.
La banko 0 puanla dönerdi.
Puanla bence adamlar size bir tane daha atardı.
Şalay, Torreira, Şalay, Muya ikisi de
Ben sana bakınca ben zaten ilk başta gol diye şey yapmadım hiç bile.
Adam offside'da değil.
Ben de Adam
Patron attı pasını Yunus'a.
Davinson.
Yunus attı pasını Eren.
Yunus.
Eren oynadı Lemina'ya.
Aman kamera.
Yine Torreira.
Lucas Torreira.
Şalay. Adamım benim.
Roland Şalay.
Kamera ben de. Adamın üstüne çıkıyor resmen.
Gidiyor Emre Kılınç'la.
Ya üstünden çıkıyor da orada görmüyor musun Ali
Emre.
Ya
Eren karşısında.
resmen
bekle şimdi.
Emre Kılınç.
bilerek yere yatıyor ya adam.
Bekle şimdi pozisyon tekrarını verecek
Emre'den
Ya
bak.
Flaviante.
üstüne çıkıyor dediğin ne, arkasında durmuş Torreira kendi öyle bir yere atıyor ki sanki vurdular onu.
Olivinson. Flaviante kanada Muya'ya pas.
Bekle şimdi pozisyon tekrarını bir versin.
Roland Şalay.
Torreira geçen gün Fener maçında da yapmadı mı?
Bekle bekle.
Sedyeyle saha dışına çıktı.
Bekle bak. Bekle bir.
Durun dedi.
Bekle bir. Bak şimdi.
Ozan Ergün hemen başlatma dedi.
Bak görüyor musun?
Şimdi kullanabilirsin diyor.
Dirsekle itiyor adamı Cengiz.
Ya hiçbir şey yok
Muadil
Ya nasıl hiçbir
pozisyon
Macit
şey yok Cengiz Allah aşkına ya.
tertemiz ya. Ya ne oldu Ali ya sen?
Faris Muadil Macit Davinson'a ayak koydu. Şalay yerden.
Patron aldı topu.
Flaviante topu aldı.
Lo hiçbir şey vermiyor bu ya.
Yerden bıraktı. Davinson
Ya
Patronda kaldı.
kesiyor.
niye yerden bırakıyorsun? Vur kaleye gitsin işte.
Davinson oraya gidiyor.
Yürü lan Lemina yürü.
Lemina boylu boyunca gitti kendi başına Lemina.
Yürü lan aferin lan.
Lemina'dan Osimhen'e sekti.
Ya yapma be Lemina. Uy güzel güzel.
Barış Alper. Osimhen ceza sahasında. Victor Osimhen. Osimhen topuklu savunma.
Bu top nasıl gidiyor onun önüne düşüyor ya.
Bayrak orada.
<laughs> Topuk vurdu ha.
Bayrak orada.
Resmen top adamı seviyor ya.
Böyle topuk vurdu kaleye girmedi daha iyi. <laughs>
İşte Osimhen.
Valla top resmen seviyor onu ya. Baksana bak.
Burada Barış
Bak.
Ama offside ya.
Alper sonrasında pozisyon devam etti.
Offside.
Ama burada yine güzel denedi.
Topukla denedi.
Topukla deniyor.
Offside kararı geldi. Bu da az önce Torreira'nın yerde kaldığı an İrfan'dan
Ya bu penaltı ya. Adam resmen dirseğiyle itiyor adamı ya.
Ya bırak ne penaltı.
gelen Roland mücadelesi yeniden görüntüye geliyor
Bak bak pozisyona bak bak. Bak görüyor musun?
Ya hiçbir şey yok
geniş açılardan.
Ya nasıl hiçbir şey yok.
Ali ya. Ya yemin ediyorum hiçbir şey yok ya Ali.
Tamam Cengiz bırak.
Barış Alper, Emre, Flaviante.
Sen bu sen nasıl faul diyebiliyorsun ya? O Torreira'yı bilmem. Torreira zaten dokundu mu kendi üç takla atıyor.
Orada Lemina ayak koydu. Torreira topu aldı. Bıraktı Osimhen'e doğru. Son anda savunma.
Lan var ya. Lan yemin ederim adam var ya şey gibi bir anda seri şeyini açıyor ya.
Onların önünde Yunus Emre.
Bacakları uzun bacakları. İki adım atıyor sahayı bitiriyor.
Yine Barış Alper
Ama çok
Niye sizin teknik direktör burun sıkıyor, niye bizim Osimhen kafaya vurmasın?
Davinson, Muadil Macit bıraktı. Davinson'dan pas.
<laughs> He?
Roland Şalay.
Teknik direktör de gidiyor.
Top çıktı.
Lan top çıkmamış senin gözünün ayağına tüküreyim ya.
Teknik direktörün burnunu sıkıyor.
ne itiyor? Amca gördün itiyor Şalay'ı.
Antrenör gelen kullanacak Şalay ile Muya arasında.
Bak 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 bak. Şimdi gidecek Salah'a sarı kart verecek bak. Bak şimdi gidecek bu yüzden Salah'a sarı kart verecek.
Bak bir. Orta yerde Eren faul.
Bunu adam topu aldı ha.
Sarı kart Eren Elmalı.
Ama ayağına da dokunuyor.
45 dakika hakem.
Ya ayağına dokunuyor da baba topu alıyor adam ya.
Ayağına dokunuyor, o da kendi yere atıyor ya.
Sarı kart Eren'e geliyor.
Yani öyle sert bir müdahalesi.
İlk yarı Galatasaray'ın 1-0 üstünlüğüyle sona erdi arkadaşlar.
İlk yarıda pozisyonlar var.
Tamam.
Zaman zaman artan tempo var.
İkinci yarı görüşmek üzere.
Ve